Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdini ve vahdina ilel hakkı ve ila tariqin mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Ağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya garine ve fil kabri munise ve fil kıyameti şefi'a ve ala sıratı nura ve ilel cenneti refika ve minen nari sitra ve hicabe ve ilel hayrati kulluha delilen ve imame bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin. Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Hennan, Ya Mennan, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Malikel mulk, Ya Zel Celali vel İkram, ve ente erhamur rahimin, ve ente erhamur rahimin, ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbel alemin ve Ya Erhamer rahimin. Eşiğinde ellerimizi açtı. Birer köle misali, dilenci misali ellerimizi eşiğine uzattık. Ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Yüzümüzü kara eyleme Allah'ım. Günahları yüzümüze vurma Allah'ım. Günahlarımızı affeyle Allah'ım. Ey Rabbim, ey mülkün sahibi, duyan bilen Mevla, buyuruyorsun ki dua edin. Ey Rabbim, biz uzaktan değil, evinin eşiğinde dua ediyoruz. Duamızı kabul eyle, umremizi kabul eyle, tavafımızı kabul eyle, sayılarımızı kabul eyle, namazlarımızı kabul eyle, hayır hasenatlarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, kusur bizde, suç bizde, eksiklik bizde. Sen her şeyin sahibisin. Bunların noksanıyla kabul eyle, eksiğiyle kabul eyle. Okunan hatimleri kabul eyle. Sure-i Yasinleri kabul eyle. Tevhid-i şerifleri kabul eyle. Salatu selamları kabul eyle. Amin de şu cemaate rahmet eyle. Ne niyetler varsa bermurad eyle. Şu yakarışımızı kabul eyle. Hacetimizi kabul eyle. Ya Rab, ellerimizi yüzümüze sürmeden, şu mekanından ayrılmadan, meleklerin gelirken hoş geldin dediler. Giderken de müjdeler olsun size. Affedildiniz müjdesini.
Nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Dillerimizi cehenneminden muhafaza eyle. Azabından muhafaza eyle. Gazabından muhafaza eyle. Ya Rabbi biz gelirken bizleri uğurlamaya gelen, bizlerle selam gönderen, bizlere de dua edin diyen kardeşlerimiz adına dua ediyoruz. Duamızı kabul eyle. Onların hacetlerini kabul eyle. İsteklerini kabul eyle. Onları da Kabe'ye gelmelerini nasip eyle. Onlara da nasip eyle. Ya Rabbi şu Mekke'de Resulullah'ın izini aradık. Resulullah'ın nazarını aradık. Kabe'nin izini.
Allah!
Ya Rab, mahşer gün onunla beraber eyle. Onunla beraber eyle. Mekke'sini nasip eden Rabbim. Yarın yevmil mahşerde şefaatini nasip eyle. Onun ahlakını nasip eyle. Evlatlarımıza nasip eyle. Evlatlarımıza İslam'ı şuur nasip eyle. Namaz şuuru nasip eyle. Kötülüklere müptela olanlara kötülüklerin ikrahını nasip eyle. Kötülüklerden uzak eyle. Ya Rabbi bin bir derde deva veren Rabbim, onca dertli kullar var, hastalıklı kullar var. Sen şifalar nasip eyle. Ya Şafi şifalar ihsan eyle. Ya Rahman merhamet eyle. Ya Gaffar affeyle. Ya Fettah kapılarını aç. Cennet kapılarını aç. Cennetine bizleri kabul eyle. Rızanı bizlere nasip eyle. Bizleri bu mekanda beraber eylediğin gibi mezarda, mahşerde, Firdevs-i Ala'da böylece beraber olmayı nasip eyle. Senin rızan için kardeş olduk. Senin rızan için bu yolda arkadaş olduk. Bu arkadaşlığımızı devam ettirmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rab, bu güzel mekanlarda aldığımız tadı, lezzeti, hazzı, muhabbeti, aşkı, feyzi memleketimize vardığımızda muhafaza etmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi, gönlümüze Kabe'nin aşkı girdi. Bu aşktan bizleri mahrum bırakma Allah'ım. Allah'ım günlerdir tekbir alırken, namaza dururken Kabe'miz gözümüz önünde Allah'ım. Memleketimize vardığımızda, namaza durduğumuzda, ellerimizi kaldırdığımızda Kabe'ni göster Allah'ım. Kabe'nden uzak etme Allah'ım. Kabe'nden uzak etme Allah'ım. Habibin hürmetine uzak etme Allah'ım. Bizi bize bırakma Allah'ım. Nefs eline bırakma Allah'ım. Şeytanın vesvesesinden muhafaza eyle. Amin diyen cemaat iki cihanda aziz eyle. Razı olduğun kullarından eyle. Ana babalarımıza rahmet eyle.
Affettiğin kullarından eyle. Amin. Ya Rabbi şu anda mezar çukurunda olan ana baba ısım akrabayı talukatlarımıza rahmet eyle. Amin. Kabir azabına düşer olanlar varsa azaplarını def eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet-ü alanın bahçelerinden bir bahçe eyle. Amin. Ya Rabbi duamızı kabul eyle. Amin. Hacetimizi kabul eyle. Amin. Şuradaki duruşumuzu kabul eyle. Amin. Buradaki duamızı son dua etme Allah'ım. Amin. Bu ziyaretimizi son ziyaret etme Allah'ım. Son nefese kadar Kabe'ne gelmeyi, yüz sürmeyi bizlere nasip eyle. Amin. Amin, amin. Bi hürmeti Sure-i Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.